Arkadaşlar şimdi böyle bütün sayfayı kaplayan sorularda lütfen soruları daha önceden okuyun. Çünkü soruları bu şekilde hani görüntülerin tamamını aynı anda ekranda tutarak çözemiyorum. Hadi bakalım. Elvan öğretmen cebirsel ifadeler konusunu pekiştirmek amacıyla bir kenarın uzunluğu A santim olan kare şeklinde bir levhanın iki kenarına hareket edebilen birer ince çubuk yerleştirerek bir düzenek kurmuştur. Bakın arkadaşlar şöyle bir işaretleyelim. Şu uzunluk A'ymış. Bakın şu uzunluk A ve bir kareden oluşuyormuş. Tamam mı arkadaşlar? Şu uzunluk A. Evet, devam ediyorum. Bu düzenekte birinci çubuk aşağı yukarı, ikinci çubuk ise sağ sol doğru sadece B santimlik eşit aralıklar kullanarak açılmış çentikle R yerleştirilerek hareket etmektedir. Elvan öğretmen öğrencilerine bu hareket sonucunda oluşan dört dörtgensel bölgenin de alanını bulmalarını istemektedir. Ee, anladık mı arkadaşlar? Bakın şu sadece sola doğru gelebiliyor ve B miktar kadar gelebiliyor. İşte yatay olan da sadece aşağı doğru gelebiliyor ve B miktar gelebiliyor. Bu şekilde. Bakalım aşağıda örnek yapmış kendisi bize. Şöyle. Örneğin başlangıçtaki düzenekte birinci çubuk B santim aşağı. Bakın şöyle bir tane aşağı gelmiş. İşte ikinci çubuk üç B sola gelmiş. İşte burada bir dikdörtgensel bölge oluşmuş arkadaşlar. Şurada bir dikdörtgensel bölge oluşmuş. Şurada bir dikdörtgensel bölge oluşmuş. Pardon. Şurada da bir dikdörtgensel bölge oluşmuş. Bu şekilde bizim soruyu çözmemizi istiyor. Buradan bakın bizden istekleri var. Elvan öğretmen başlangıçtaki düzenekte birinci çubuğu iki santim aşağı. Birinci iki santim aşağı dediği arkadaşlar şuraya getirmiş bakın. Şöyle bir çizgimiz var. Evet, ikinci çubuğu üç santim sola. bir, iki, üç. üç B santim sola. Yani bu çizgi üstünde. Evet, kaydırıyor ve öğrencilerden oluşan dörtgensel bölgelerin santimetre kare cinsinden alanlarını gösteren cebirsel ifadelerini bulmalarını istiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi öğrencilerin bulması gereken cebirsel ifadelerden biri değildir? Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle, buranın tamamı A değil miydi? Bakın iki tane B kadar kaymış. Bakın şu uzunluk, şu uzunluk iki B. Ama şurası da nedir arkadaşlar? Şurası A'dan iki B'yi çıkaracağım. A eksi iki B olur. Bakın şu uzunluğun komplesi neydi? Komple A'ydı. Bakın kaç birim geldi? bir, iki, üç. Bakın burası üç B. Burası iki B. Burası A eksi iki B. Şurası eğer üç B ise şu üç B'yi güzel yazmamışız. Bir daha yazalım. üç B. Burası komple A'ydı. A'dan üç B'yi çıkaracağım ki bu uzunluk kalsın. A eksi üç B. Şurası da A eksi üç B. Bakın şu üç B'ydi. O zaman burası da üç B olur. Şimdi hepsinin tek tek alanını bulacağım ve bakacağım hangisi şıklarda yoksa onu işaretleyeceğim. Bakalım arkadaşlar, bakın şurası, şu alan nedir? üç ile ikinin çarpımı altı B kare. altı B kare şıklarda zaten yok. Şimdi şurayı yapıyorum. Dikkat edin. A eksi üç B ile iki B'yi çarpacağım bakın. iki B çarpı A eksi üç B.
iki ile burayı çarpıyorum. iki A B eksi iki çarpı üç altı B kare. iki A B eksi altı B kare. Bakın Bursa'da var. Bunu eledik. B olmaz. Şurayı yapıyorum bakın. A eksi iki B ile A eksi iki B ile A eksi üç B'yi çarpıyorum. A çarpı A A kare. A çarpı üç B eksi üç A B. iki B çarpı A eksi iki A B. iki B ile üç B'yi çarptığımda artı altı B kare. Bakın şu ikisini topladığımda arkadaşlar benzer terimleri toplarım. A kare eksi beş A B artı altı B kare. Bakıyorum arkadaşlar. Şöyle A kare eksi beş A B artı altı B kare Adana'da var. Geçiyorum. Şimdi bakın şu büyük dikdörtgeni yapıyorum. üç B ile A eksi üç B'yi çarpacağım. üç B A eksi iki B. üç B çarpı A üç A B eksi üç ile ikinin çarpımı altı B kare. üç A B eksi altı B kare. Bu da Ceyhan'da var. Denizli yokmuş arkadaşlar. Cevabım Denizli olur.